Tembelliğin üstesinden gelmek için beş Japon tekniği. Birincisi, Ikigai. Hayattaki amacınızı belirleyin. Her sabah kalkmak istemenizi sağlayacak bir şey bulun. Çünkü amacınız sizi besler. İkincisi, Kaizen. Her gün küçük gelişmelere odaklanın. Her şeyi bir kerede yapmaya çalışmak yerine her gün küçük adımlar atın. Üçüncüsü, Pomodoro. yirmi beş dakika aralıksız çalışın. beş dakika ara verin ve sonra bunu tekrarlayın. Bu, odaklanmayı arttırmanın harika bir yoludur. Dördüncüsü, Hara Hachibu. Kendinizi tıka basa doldurmayın. yüzde seksen doyduğunuzda yemeği bırakın. Bu, enerjinizi artıracaktır. Beşincisi, Wabi Sabi. Eyleme geçerek kusurları kucaklamak, mükemmelliği beklemekten daha iyidir. Çünkü çoğu zaman ulaşılamazdır. Her gün hayat kalitenizi yükseltecek önemli tavsiyeler ve öğretici hikayeler paylaşıyoruz. Hesabımızı takip ederek bize katılın.